Oğlum yarış yapıyor.
Burak diye yap.
Ben niye düştüm?
Evet arkadaşlar, daha demin Rosenberg'in kalabalık bir halini gördünüz. Az rastlanan bir şey. Çok az rastlanıyor.
Arkadaşlar
Evet. Lan geri zekalı geldi buraya. Şimdi arkadaşlar, bu videoyu çekme amacım bazı yanılmalar oluyor. Bazı arkadaşlar geliyor bana diyor işte Rosenberg çöktü falan. Tamamen bunun önüne geçilmek için çekilen bir video. Yanımdaki bu arada Hirohito Rosenberg malının teki. Hard DM'ci sanıyor kendine. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi ufak bir tanıtım videosu çektim Rosenberg için. Eğer siz de başka serverlardan gelip Rosenberg'e katılmak istiyorsanız aşağıdaki Discord sunucumuza katılıp bana ulaşabilirsiniz. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım bu konuda. Yakında bir banka soygunu daha deneyeceğiz ki Rosenberg ailesi organizasyonu olarak. Umarım bu soygunu başarabiliriz. Ailemizin kuralları çok basit. Hiçbir şekilde üst rütbeye saygısızlık yapamazsınız. Onun dışında izin almadan başka ailelerin üyeleriyle tartışmaya giremezsiniz. Bizim verdiğimiz silahları da gidip satamazsınız. Polislere de sıkamazsınız izinsiz bir şekilde, nedensiz bir şekilde. Anladığınızı umuyorum bu dediklerimi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Rosenberg bilgilendirdi. Karahan da öldü. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>
Senin ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Burası Rosenberg malikanesi. Burası Rosenberg ofisi. Buradan hurdalar alabilirsiniz. Burası Rosenberg kumarhanesi. Yakın zamanda faaliyete geçecek. Sunucumuza gelip kumar oynayabilirsiniz. Burası Rosenberg danışma merkezi. Yani gelip ailemiz, organizasyonumuz hakkında bilgi alabilirsiniz buralara gelip. Video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki bilgilendirme ya da oyun videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada demek istediğim birkaç şey de var. Buradan bütün düşmanlarıma selam olsun. Yapmayın abicim. Gelip de boş boş cümleler kurmayın. Hadi ben Hard DMC'da Hard DMC atmayın. Şaka şaka. Grand Roleplay'e katılmayı unutmayınız. Dünyanın en kaliteli sunucusu. Hatta tek sunucusu. Ne diyelim, görüşmek üzere beyler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.